Bir hakikat, asrın modası, nasıl ki çarşıda mevsimlere göre birer ürüne rağbet oluyor, değişik zamanlarda birer mal revaç buluyor. Öyle de dünya sergisinde, cemiyet ve medeniyet çarşısında her asırda birer mal rağbet görüp revaç buluyor. Çarşısında sergileniyor, rağbetler ona çekiliyor. Nazarlar ona yöneliyor, fikirler ona tutuluyor. Mesela şu zamanda siyaset, dünya hayatının temini ve felsefenin revaçları gibi. Mesela şu zamanda siyaset, dünya hayatının temini ve felsefenin revaçları gibi ve önceki devirlerde yaşamış İslam büyükleri asrında ve o zamanın çarşısında en rağbet gören mal, yerin ve göklerin yaratıcısının razı olacağı şeyleri ve bizden arzularını kelamından çıkarmaya çalışmak ve nübüvvet ve Kur'an nuru ile ahiret alemindeki ebedi saadeti kazandırmak vesilelerini elde etmek idi.